Oğlum sekmedi lan hiç. Arabik avcısı. Gacı avcısı artık bitiyor galiba. Bir kendi gitti. Arabik avcısı. Hello Arabik, hello hello. Lan Arabikler come to Militaries lan.
ایرانی.
ایرانی ایرانی.
Oğlum İrani ne lan?
ایرانی اسکول.
Ne İranisi?
Rank up م rank up م داشت.
Miltabez, Miltabez.
بیا بیا هوا.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni enerjik bir videoyla daha sizlerle beraberiz abi. Bugün Arabik avına çıkmış bulunmaktayız. Şöyle bir abi hemen bir Miltabez atlayalım. Şekil şukur yapalım. Kafasını keserim abi. Bu kadar basit. Bak atlayacağım, vuracağım ve hop direkt karşım köprü altından hop diğer bölgeye. Asya. Bak burası Asya, burası Avrupa'ya geçiş yapacağız. Burası bizim Avrupa, biz Asya. İstanbullar bilir. Yeni geldim İstanbul'a, daha bilmiyorum pek fazla. Her neyse. Arabik var mı abi? Şöyle bir atlayan matlayan. İki kişi var abi. Havada vuracağım ben bunları. Hissediyorum. Abi bir vurur bir körlük yaşandı, farkındayım farkındayım. Sıkıntı yok, hemen abi teker teker seri seri hemen gidiyorum karşıya. Arabik teyyare seya seya hello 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 mother. Ne oluyor ben ona? Hoppa selamünaleyküm. Hello hello hello. How are you? Give me, give me Scarly, give me Scarly bro, give me, give me. Give me Scarly, give me. Bro, give me bro, give me. Lan Scarly, Scarly, Scarly. Gun, gun, give me gun, give me gun. Lan quick, fast, fast. Ulan seni sana diyorum. Oğlum kime diyorum lan ben? Salak sizi. You noob Arabic, noob, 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 noob. Adama save ver diyorum, vermiyor ya. Bir de Scarlet'i bulmuş, 3 kask bulmuş. Adam beni var orada bir üstüne atlamasam adam beni mokoka edecek ya. Allah'tan 3500 IQ kafam çalışıyor da nasıl diyeyim. Takır takır hepsini düşünebiliyorum bunların ya. Bak eminim abi yüzü şuradaki evlerde. Bunları da hemen alacağım. Uy süper süper mermiler mermiler Scarlet'ler. Gençler bu arada zaten bunu daha yeni aldık. Daha tam ısınamadım mesela Scarlet'i. Allah'ım şunun güzelliğine bak. Gacılardan güzel, gacılardan. Ama tabii yani kız arkadaşlarımız da varsa Instagram Yusuf'la takip ederek bizimle beraber mesela ya işte manit yani bir çay kahve içeriz belki yani, anlatabiliyor muyum? Gacılar zaten weekend'de kalktı, ekmekler cici. Ekmek mekmek yok zaten piyasada. Onun zaten sinirim bozuk. Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Biz de yani muhabbet makara yani. Yanlış kesinlikle anlaşılmasın. Hanımefendiler falan varsa her türlü İstanbul içi, Bursa içi falan yol <laughs> ulan öyle bildiğim ki gibi hissettim. Özür dilerim ya. Tam I'm sorry. Oğlum ne yapıyorsun lan burada? Araba.
Geliyorum geliyorum geliyorum, nereye gel? Rıza baba. Oğlum indiler lan hepsi. İndiler lan. Kardeşim yani adam eksiltmem gerekiyor. Yapacağım hiçbir şey yok. O üçler sıkıntı yok. İner, çok rahat alırım. Asiktir. Bir daha patla, bir daha patla. Gel göster, göster, göster. Yat lan aşağı. Oğlum o adam AFK mı oğlum, anlamadım ki. Oğlum bu adam nasıl bir şeysin sen? Alo, bütün arkadaşların öldü bütün. Oğlum baygın mıymış? Hani buradan bir sürü adam inmişti. Bir anda indi, artistlik yapıyordunuz. Ne oldu lan? Ya oğlum atar gider yapmak kolay tenhada. Alırım mı aklınızı kıyı köşede ha? Arkadaşlar bildiğiniz üzere sizlerle hiç açıklama yapmamışım. Şöyle bir sadece Instagram üzerinde mi yaptım? Bir yerlerde yapmışım. Canlı yayında yapmışım, özür dilerim. Dexterity ismini ben duyurtturdum piyasaya. Benim kendi zaten klanım. Güzel bir yerlere getirdim klanı. İsim de yapmıştım. Fakat şimdi farklı bir artık bizim e-spor klanımız, yani e-spor klanım diyorum. E-spor takımımız olduğu için arkadaşlar S2G kurduğumuz için, hop şurada bir şey gördüm kardeşim, hemen onu da alayım. Oğlum sekmedi lan hiç. Nasıl ölmedi oğlum o lan? Aa, araba geliyor. Araba geliyor. Ne oldu lan, oradaki botu vurdum. S2G gördü. Geri mi kaçtın lan? Neredesiniz oğlum? Neyse adamlar gitmiş abi. Her neyse ne diyordum abi? Dexter takımına abi bütün ekipçe beraber yani bütün hani sattığı ya da dağıttığı gibi şeyler düşünmeyin. Hani şöyle isim değişikliği oldu sadece. Hani Dexter abi, Barış abi de hani sürekli ekiplerin beraber takıldığımız için ve yani güzel bir hype'ını, yani daha güzel bir gelecek beklediğimiz için abi S2G'den. Geçmiş olsun. Gel lan buraya. Duyuyor musun lan beni?
Yat lan aşağı salak. Bak bak çok çok basit olacak. Bunu yemem aşırı basit olacak. Aslan parçaları. O fight'ı kaybettiniz başta o fight'ı. Hop selamun aleyküm. Alo Arabik. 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 Easy easy. Very very easy. Bir daha görmeyeyim oğlum buraları size. Oğlum ben diyorum ki bak iki tane böyle bir duyuru yaptıracağım. Konuşturmuyorsunuz arkadaşım ya. Az bir durun, ne bu aceleniz ya. İki çift kelam edeceğim ya. Her neyse arkadaşlar çok fazla atmak istemiyorum. Artık bundan sonra S2G. Tam destek, hep destek beyler. Sizler de mesela izleyicilerimiz arasından da mesela ortak izleyici olur, farklı bir izleyici olur ya da yeni katılan arkadaşlar varsa abi S2G'yi yani her yer duyurtturmamız için zaten çok kişi biliyorlar. PUBG Mobile ilişkisi olan herkes bu S2G'yi biliyor. Fakat abi sizler de başınıza S2G koyarak abi yani bütün oyunlarda S2G tıkını duyurtturabiliriz. Hatta amacımız hani Türklerden öte abi globalleştirmek. Bu yüzden siz de aramızda bekliyoruz. S2G yazabilirsiniz. Araplara da artık itaat verelim. Bu arada gerçek bir adam var burada. Farklı yerlerde olabilir. O yüzden bir adam akıllı görmek istiyorum. O bot. Ölmeseydin kardeşim. Ölmeseydin. Ne var lan, ne var bot? Oğlum ölme lan. Selamun aleyküm Arabikler. Kempora, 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 kempora. Yat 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 yat. İtaat oğlum, itaat lan bundan sonra bütün. Ulan kimseye saygım yok lan bu saatten sonra. Herkes ayık olacak lan. Arkadaşlar bu arada Instagram hesabımızdan hala takip etmeyen arkadaşlar var. Deli gibi yükseliyor abi. Bak mesela şu an 72.100 falan herhalde, öyle düşünüyorum. Mesela hatta şu an siz bu videoyu izlediğinizde kaç olacak aşırı merak ediyorum. Hatta yorumlarda yazın abi şu kadar olmuş gibisinden diye. Sizler takip etmeyen arkadaşlar varsa abi ederek destek verebilirler. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum şimdiden. Eyvallah. Kanks. Bu ne, ben Fero gibi konuşuyorum ha anasını satayım. Bütün 31'cilerim için. Abi normalde beni bilirsiniz asla yayın dışı oyuna girmem, video çekmem. Ama abi tek ama tek amacım gerçekten Ramazan'da canınızın sıkılmamasını istiyorum. Hani canlı yayınlarımız oldukça iftardan Sonra başlayıp sahura kadar devam ediyor yayınlarımız. Hem eğlendirebildiğimiz kadar insanı eğlendiriyoruz No Live üzerinde. Hatta açıklama kısmından direkt gelebilirsiniz sizler de. 9'da başlıyor. 3'e 4'e kadar sürüyor. YouTube'a zaten 2 günde bir video atan biriyim ben. Beni biliyorsunuz. Ama abi sırf böyle eğlenin, makara muhabbet, zaman geçsin diyerekten her gün ama her gün video atmaya karar verdim. Ramazan ayı boyunca. Aynen. Hatta size söyleyin abi mesela nasıl olur? İyi olur mu lan acaba? Her gün böyle atsam. Varsa ve de farklı bir fikri olan abi farklı oyunlar da at YouTube kanalına. İzleriz, eğlencelisin, boş yapma at bütün hepsini falan diyorsanız abi yazarsınız yorumları sizler de. Her neyse çok fazla konuşmayacağım ya. Susadım ben zaten, oruçluyuz. Bu arada Allah kabul etsin arkadaşlar. Bak şu an kanka bak anlık olarak takip ettiren insanlara baksanız anasını. Git git bitmiyor. Bak full abi full artı daha 2 dakika önce takip etmiş. Sürekli de bir yağıyor mesela. Sen niye onun dışında olmuyorsun değil mi? Yani teşekkür ederim. Bunu al. Tukiler de var. Fight okay. Aldı lan silah adam mı? O neydi oğlum öyle? Mesela abi örnek veriyorum ben bazı drop silahlarını almıyorum. AVM bile normalde oynayan bir değilim. Görmemişsinizdir de %95 puan benim yayınlarımda bunu. Ama bazen video için ya da böyle ne bileyim hani özgüvenli hissettiğim zamanlarda AVM alıyorum. Çok çok nadir olsa da alıyorum. O yüzden bakıyorum belki aynı kafada düşen insanlar var mı diye. Drop'u da almışlar. Eyvallah abi. Başka ne kaldı? Oğlum bütün drop'u almışlar. AVM'ler havada uçuşacak diyecektim ki biri sıktı. Hadi bakalım kardeşim hayırlı cumalar. Bir daha görünecek o adam. Hop GG. Çok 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 basit abi. Aşırı basit. Ama ben bu arada dedim abi drop'u çünkü daha yeni alınmış. Nereden hissettin diye soracak arkadaşlar falan varsa abi 31. isim. Evet. Sizin de 31. hissiniz kuvvetliyse hemen abi şu an like atıp beğenebilirsiniz. Teşekkürler, teşekkürler. Kanala abone olmayanlar da abi zahmet olsun yani ya. Daha ne abi ya bu kanala abone olmamam merak. Alo ücretsiz ücretsiz beleş beleş. Bedava bedava kardeşim. Ya abone olacaksın ya. İstemiyoruz istemiyoruz kimse abone olmuyor ya. Adamlar aldı başını gidiyor YouTube'da. Bu salak tek başınadır derken bunu hop öldüreyim. Yat kardeşim aşağıya sen öyle bir. Ha. Şimdi bunu nereden buldular? Önemli olan soru bu. Tamam mı? Bu baygın mı? Bu baygın mı? Okey tamam. O adam oraya doğru yürüdü. Büyük ihtimal arkadaşlar o taraflarda olabilir. Fakat buradan da bir tane geldi. Hemen şöyle bir inceleme yapıyorum. Hop kardeşim selamun aleyküm derken. Eyvallah eyvallah eyvallah. İyi eğlenceler abi.
At abi şunu. Arkada adam var. Üzgünüm kardeşim.
Abi niye vurdun ki ya?
Kardeşim özür dilerim, videodayım ya. Çok pardon. Ya hakkını helal et. F3 Türk selamlar kardeşim bu arada sana. Eyvallah cansın. Abi kanka yapacağım hiçbir şey yok çünkü hani şu fight içinde hayatta konuşamam. Geçecek geçecek bugünler de geçecek. Bu çocuk birazcık da içecek. Al kardeşim sen al bismillah. Atamadım. Al bismillah. Kardeşim al sen de bunu. Var mı içeride ona bakacağım. Ay yok mu ponçik? Hop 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 yat aşağı bakalım. Bir daha görmeyeyim buraları seni. Hop sen de yat bakalım kardeşim aşağı. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi tekrardan çok özür dilerim böyle video işi mesela hani hiç konuşamadan direkt vurduğum arkadaşlar haklarına gerçekten helal etsinler. Yapacağım hiçbir şey yok abi. Yani sizler de bize anlayışla karşılarsınız çünkü çok pahalı ama ben gerçekten siz mesela 10 dakika olarak izliyorsunuz ya şu videoda. Ya yemin ederim ilk defa hayatımda çekiyorum yayın dışı video. 2 saattir uğraşıyorum ya. 2 saattir. Bu belki 6. oyunum falan herhalde. Abi aşırı zor oluyor. Eğer hani en ufak bir konuşmada ya da böyle bir try hard'lı saldığımız konumda oy oy süper abi, ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Sanki şu sağda var bir tane. Süper süper süper. Bak görüyorsunuz arkadaşlar en ufak yeri gidiyordu ya. En ufak yeri gidiyordu ya. Süper abi hemen sanırım şu taraflarda ya. Hiç risk atmayacağım. Takıp direkt vurup çıkmam lazım onu. Önce bu adamın nerede olduğunu görmem lazım. Her yerde olabilir şu an. Garantiyi bir alayım abi, nerede olduğunu göreyim bir. Sanırım orada aynen, aynen abi aldım o işi. Okey içeride. Sıkıntı yok. Şöyle bir paket açacağım. Ay.
Hoppa! Evet süper ya. Süper mükemmel 24 leş. Gerçekten birazcık başı birazcık faysal geçse de abi mükemmel bir videodu arkadaşlar. Arka plan için de ayrı özür dilerim. İlk defa dediğim gibi yayın dışı bir video çekiyorum. Gündüz çekiyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini de istiyorsanız abi like atıp abone olun. Like atıp abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın abi. Bir de abi şurada bir bildirim çubuğu varmış. Daha yeni yeni öğreniyorum ben YouTube'u. Hatta yüzüme biraz şey abi çok sıkıntılı, çok karanlık. Tüm bildirimleri açık yaparsanız abi anında bildirim düşecektir. Ramazan boyunca her gün ama her gün video atmaya çalışacağım. Elimden geldiğince. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir 15.000 like'ı da alırım kardeşim. Eyvallah. Instagram'da unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.